Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bayramın ve Ramazan'ın baş tacı olacak gül tatlısıyla karşınızdayım. Öncelikle şerbetimizi hazırlayıp ocağımıza koyalım. Ben tencereme 2,5 su bardağı şeker ve 3 bardak suyumu koymakla başlıyorum. Şekeri ve suyumuzu iyice eriyene kadar karıştırıyoruz. İçine 1-2 damla limon suyu sıkıp ocağımıza alıyoruz arkadaşlar. Şerbetimizi ocağımıza aldık. Kıvamlaşmaya bırakıyoruz arkadaşlar. Gül tatlımızın şimdi hamurunu hazırlamaya geldi. Öncelikle yumurtamızı kabımızın içerisine alalım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. 50 gram önceden eritilmiş tereyağını ekleyelim. 1 su bardağı yoğurdunu ekleyelim. Güzel bir şekilde karıştıralım. 1 yemek kaşığı elma sirkesi, 1 su bardağı irmiğimizi ekleyip tekrar karıştıralım. 2,5 su bardağı unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyip karıştırıyoruz arkadaşlar. Kulak memesi kıvamına gelene kadar yavaş yavaş ekleyip karıştırıyoruz. Bir paket vanilyamızı da unumuzun üzerine ekliyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Gül tatlımızın hamuru hazır. Şimdi sıra şekil vermekte. Evet arkadaşlar, hamurumu 5 bez olarak ayırdım. Şimdi oklava yardımıyla güzel bir şekilde açıp şekil vereceğim. Evet arkadaşlar, oklavayla da açabilirsiniz. Elinizle de böyle genişletebilirsiniz. Zaten çok yumuşacık bir hamur olduğu için elinizle kolaylıkla da açılabiliyor. Evet arkadaşlar, çay bardağı yardımıyla bu şekilde şekil veriyoruz. Gördüğünüz gibi. O kadar güzel bir tatlı ki bayramların ve Ramazan'ın baş tacı olacak bir tatlı. Evet, güzelce bardakla yuvarlağını çıkardık. Bu kenardan çıkanları tekrar yuvarlak yapıp tekrar bardak basıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hiçbir şekilde hamur ziyan olmuyor. Şimdi gül tatlımı nasıl yapıyorum? Öncelikle göstereyim size. 5 tane üst üste şu şekilde diziyorum. Sonra baştan kıvırarak Bu şekilde koyuyorum. Tamamını bu şekilde bitirdikten sonra kesme işlemine başlayıp tepsimize dizeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi gül tatlımızı kesme işlemimiz bu şekilde. Böyle ikisini ortadan bölüyoruz. Şöyle yapraklarını güzel bir şekilde belirginleşsin diye açıyorum. Şöyle de bakabilirsiniz. Harika bir görünüm ve harika bir lezzet. Evet. Güzel bir şekilde tepsiye yerleştirdim. Herhangi bir üzerine yumurta sarısı falan hiçbir şekilde sürmüyoruz. 180 derecede daha önce ısıtılmış 180 derecede fırında kontrollü bir şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. Pişme ortalaması 25-30 dakikadır. Evet arkadaşlar, gül tatlımız pişti çok güzel bir şekilde. Şöyle bakabilirsiniz. Harika bir görünüm. Şimdi şerbetini dökeceğim. Şerbetimiz soğuk olmak şartıyla tabii ki. Her zamanki gibi tüm tatlılarda bu şekilde. Şerbetimizi de döktüm. Güzel bir şekilde dinlenmeye bırakıyorum. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun.